Hayatım ne olur şuralara bir bakar mısın? Şu güzelliğe bak, doğaya bak. Ya bir gün bile gitsek yeter bize. Bak şunlara. <gasps> Şuraya bak ne kadar güzel. Aman Allah'ım şuraya bakar mısın yeşilliğe?
Ay Tonguç, ay Osman bulunsun vallahi bu sefer nereye istiyorsan oraya gideceğiz.
Ciddi misin? Oh be aslan karıcığım benim. Oh bak göreceksin harika bir tatil olacak. Bizim için çok iyi olacak bu. Bak muhteşem bir tatil yaşatacağım size.
Abi biz geldik.
Ha gelin gelin çocuklar.
Aman aman teyzemin mutluluğu hiç bozmasın.
Ay canım benim.
Evet yaşasın tatil biz geliyoruz. <laughs> Oh be sıcacık kumlar, Şermin, deniz harika olacak bu Şermin. <laughs>
Ay Tonguç, ay bir sakin ol. Ay orada da öyle şeyler yaparsan gelmiyorum seninle ben.
Abi biz ilacı aldık.
Tatil haberini aldıktan sonra baş ağrısı falan kalmadı bende. <laughs> Ama yine de sağ ol, teşekkür ederim.
Adalar nerede?
Yukarıdalar hayatım.
Hı.